Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün. Bu görmüş olduğunuz arkadaşı aldık. Evet arkadaşlar, depomuz burası. Şöyle içeriye doğru hafiften sizinle beraber bakalım. Bu depoyu neye aldınız diye sorarsanız şurada çantalar vardı. Yine Victoria's Secret çantası. Şurada bir Jeep arabamız var. Bir tane televizyon var. Muhtemelen smart bir televizyon. Şuradaki direksiyon ilgimi çekti açıkçası. Yani şu direksiyon varsa ya PlayStation 4 ya da Xbox, o tarz bir ürün olacağını tahmin ettim açıkçası. Düşünüyorum daha doğrusu. Bakalım artık hayırlısı ne var ne yok. Sizinle beraber göreceğiz. Bir de şuradaki ayakkabı kutuları vardı. Onları gördük. Onlara istinaden açık arttırmaya girdik. Şimdi ne var ne yok bakalım arkadaşlar. Hemen ilk önce şuradan başlayalım. Bakın güzel bir çanta var. Made in Italy. Deri bir çanta. Protezli bir marka. Bir tane body wash var. Gördüğünüz gibi bayağı bir bozuk para var. Bir 10 dolar vardır burada. Burada da bozuk paralar var. Bakalım hediye kartı var mı? Biliyorsunuz hediye kartlarında çok paralar bulduk. Şurada hediye kartı yok. Cüzdanın durumu kötü. Şöyle bir çantamız var. Birkaç dolara satarız. Bel çantası var. 5 dolar fiyatı. Victoria's Secret çantası var ama bayağı bir yırtık. Bakın Tory Burch terliği var. Bunu 15 dolara satarız. Şu parfüm boş. Şu parfüm dolu. Bunun fiyatı 10 dolar.
Nautica yarıdan biraz fazla dolu. 10 dolar fiyatı. Bir tane Givenchy parfüm var. Yarısı dolu. Bu da Nautica. Bunda az kalmış. Bunu da 3-5 doları satarız. Bakın bu da Martin Kua. Tommy Bahama'nın parfümü dolu. Şunun da yarısı dolu. Bir tane Michael Kors 01 çanta var. 55 dolarmış fiyatı. Biz bunu 20 dolara satarız. Coach'un bir çantası var. Gayet güzel bir çanta. 20 dolar fiyatı. Ellen Tracy 5 dolar. Batman bir arabamız var 5 dolar. Powerbank 5 dolar. Bakın Victoria's Secret parfümlerimiz var. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha var 5. 5'inin fiyatı 40 dolar. Şu parfümün de fiyatı 5 dolar. Bir de şöyle bir parfümümüz var. Bu da dolu 5 dolar. Vallahi daha ilk çantadan güzel bir enerji aldık. Gayet güzel ürünler çıktı. Bakalım devamında da inşallah böyle devam eder. Şunun fiyatı 10 dolar. Şöyle güzel bir Nike ayakkabımız var 01. Ayakkabı 20 dolar fiyatı. Bakın pink bir battaniyemiz var 10 dolar.
01 tripodumuz var. Bu TikTokçuların ürünlerinden. Bunun fiyatı 10 dolar. Bir tane Apple saatimiz var. Bunun durumuna bakarız. Bir yüzüğümüz var. Bakalım, gümüşe benziyor ama herhangi bir şey yazmıyor. Buna bakarız. Zincir herhangi bir şey değil. Burada çocuk kıyafetleri var. Çantayla beraber 10 dolar. Burada da bayan iç giyim ürünleri var. Hepsinin fiyatı 10 dolar. Şunun fiyatı 5 dolar. Işıklar var. 2-3 dolara satarız. Burada bebek ürünleri var. Evet arkadaşlar, ayakkabıları merak ediyoruz içerisinde mi diye hemen bakalım. Hemen şu ilk kutumuza bakalım. Harika. Çok güzel bir ayakkabımız var arkadaşlar. Durumu da sıfırdan farksız. Numarası 10. Model numarası 314 996 014. Siz de hemen internetten bakabilirsiniz. Gayet güzel bir ayakkabı. Burada Nike'ımız yok. H&M bir ayakkabı var. Bir tane keyboard'umuz var. Bakalım tablet buralarda bir yerde mi göreceğiz. Güzel bir Nike modelimiz var arkadaşlar. Bu da 10 numara. Bunun model numarası CZ8140001. Çok güzel bir modelmiş. Ya benim numaram olsa bunu tutabilirdim. Şimdi diğer kutularımızı alalım.
Harika. Vallahi güzel modeller. CD 08 86 001 gayet güzel bir modelmiş. Bazen böyle arkadaşlar beğeniyorlar. Hemen internetten bakabilirsiniz. Bakın şurada biraz yırtığı var. Bu Nike'ın içerisinden de Adidas ayakkabı çıktı. Bu da güzel bir model. Bunun da fiyatı 20 dolar. Bakın 01 Nike ayakkabı. CJ 06 11 101. Çok da güzel bir model. Bir ara Air Max'ler ilk çıktığı zamanlar felaketti. Bakalım sende neler var. Bir tane bebek çantamız var. Şunun fiyatı 5 dolar. Çocuk ürünleri var. Çocuk çantaları var. Şunda bir şey varmış gibi geldi ama yok arkadaşlar. Ivır zıvır. Çantalarla beraber 20 dolarlık bir, bakın Kipling'in çantası da var. 30 dolarlık bir sepet. Televizyonumuz TCL. TCL marka bir televizyon. Bu da herhalde bebek için bir şişme çadır sanırım. Çay da yapıyoruz, ne güzel. Pili bitmiş. Bayağı güzel oyuncaklarımız var. Hepsi için 10 dolar diyebiliriz. Gördüğünüz gibi drone'umuz var. Gayet iyi durumda. G923 Racing Logitech'in bir ürünü. Durumu da gayet iyi. İnternetten bunun fiyatına bakacağız.
Artık tabii şarjı yok şu anda. Valla bu drone'un fiyatını bilmiyorum ama buna bakarız. Bence fiyatı çok yüksek değildir. Ama yine de bakarız. Şurada ayakkabılarımız var. Çocuk ürünleri bakalım neler var. Genelde hepsi terlikler. Bayan terlik de var. Normal bir ayakkabı. Hepsi için 20 dolar diyebiliriz. HDMI kablosu var. Şu televizyon ürünü, bunu sahibinden başka kimse kullanamıyor. O yüzden direkt bunlar çöpe gidiyorlar. Şurada banyo ürünleri var. Krem, şampuan. Bunların fiyatı 10 dolar. Bir tane polo tişörtümüz var. Sweatshirt 5 dolar. Şu çanta birkaç dolar eder. Çöp poşetimiz var. Bunu birazdan kullanırız. Bunlar en çok sevdiğimiz ürünler arkadaşlar. Çünkü en çok kullandığımız ürünler burada. Bakalım sende neler var. Biraz şahsi ürünler varmış gibi geldi bana. Bakacağız. Evet, bozuk paralarımız var. Bir tane yüzük gördük. Yüzüğün içerisine para girmiş. Ve parayı çıkartamıyoruz. Nasıl girdiyse artık. Yürü. Çıkarttık şimdi. Vallahi bu arkadaşlar altın bir yüzük. Şöyle iyice bir ışığa geçelim. Şurası kırık olduğu için muhtemelen çantasında bıraktı. Mıknatısla da deneyelim. Vallahi arkadaşlar bana altın gibi geliyor. Buna bakacağız. Şurada bir yüzük daha var. Değerli bir yüzük değil. Yaklaşık bir 10 dolar var burada. Bakın çanta Victoria's Secret'ın bir çantası, 10 dolar fiyatı. İçerideki çantanı da Aldo marka bir çanta. Onun da fiyatı 10 dolar. Bu çantanın da fiyatı 5 dolar.
Bir tane çocuk terliğimiz var burada. Bir tane çantamız var. İçerisi boş. Gözlük herhangi bir marka bir gözlük değil. Evet, ring kameramız burada. Burada gördüğünüz gibi şarj aleti. Şu parçalar muhtemelen onunla beraber geliyor. Bir tane yüzük var. Ama herhangi bir yüzük değerli bir yüzük değil. Cinderella bir spreyimiz var. 5 dolar. Şunlar çöp. Bu TCL biraz önceki televizyonun kumandası. Şu arka kapağını takalım. Şunun fiyatı 2 dolar. 25 kuruşumuz var. Allah bereket versin. Bu da yine aynı şekilde Victoria's Secret bir çanta. Bu biraz kirli. 5 dolara veririz bunu da. Biraz ağır bir çanta. Genelde valizlere güzel eşyalar konulur. Daha temiz kalsın diye. Bakalım bu arkadaşlarımız bize ne bırakmışlar? Kitaplar, dolu bir bayan parfümümüz var. Bunların hepsi ofise teslim edecek. Bazı arkadaşlarımız soruyor ofis nerede diye. Bu binanın arkadaşlar bir ofisi var. Giriş tarafında. Oraya teslim ediyoruz. Resimleri, böyle mektuplar, zarflar, ne bileyim pasaportlar olsun. O tarz ürünlerin hepsini oraya teslim ediyoruz. Valizi gördüğünüz gibi para etmez. Bu valiz de ağır. Sanırım bunda da kitaplar var. Şapka asmak için güzel bir ürünmüş.
Şunların fiyatları 2'şer dolar. Bu silah kutusu arkadaşlar. Ama silahımız yok. Gördüğünüz gibi sadece şarjörler var. Bakalım silah buralarda bir yerden çıkacak mı? Ivır zıvırlar. Şu da güzelmiş. 5 dolar fiyatı. Bir tane iPod'umuz var. Gördüğünüz gibi kırık. Buna bakarız. Çok değerli olmayan bir saat. Bir tane Beats kulaklığımız var. Durum gayet iyi. Çalışıyor mu diye bakarız. Kemerin durumu fena değil. 2 dolar fiyatı. Takı değerli bir takı değil. Bozuk paralarımız var. Yaklaşık bir 2 dolar vardır. Şunun fiyatı 7 dolar. Bir parfümümüz daha var. Sweetfield diye. Bakın mermiler burada. Kaçlık bunlar? Gördüğünüz gibi bayağı büyük mermiler. Bakalım silah nerede? Göreceğiz. Bakın burada da bayağı mermilerden var. Bir tane daha şarjörümüz var. Bu da yine aynı şekilde mermiler. Bayağı bir mermi var. Şarjör var. Daha arkadaşı göremedik. 8 GB'lık bir iPod'umuz var. Bayağı tamir aletleri var. Gördüğünüz gibi. Battaniyemiz var. 5 dolar fiyatı. Nefes problemi yaşayan bir arkadaşımız var. Bunları da ofise teslim edeceğiz. Şu hand sanitizer'ını kullanırız. Şunun fiyatı 2 dolar. Bir tane Nikon kameramız var. 16 megapiksel bir kamera. Gayet güzel bir ürüne benziyor.
Pille çalışıyor. İyiymiş. Batarya şarj aleti ihtiyacı olmayan bir ürün. Coolpix B500. Siz de internetten bakabilirsiniz. Herhalde şu şarj aleti ona ait. Şunun fiyatı 5 dolar. USB girişli. Saçlar. Saçlar olmazsa olmazımız. Saç bizim artık vazgeçilmez bir ürünümüz. Siz de bizim kadar yakınsınızdır. Şurada bakın bayağı bir boncuklar var. Saç örmek için kullanılan ürünler. Ablanın mesleği buymuş. Abla saç, makyaj yapıyor. Bunlar çocuk kıyafetleri, 20 dolarlık bir poşet. Bu da yine aynı şekilde çocuk kıyafetleri. Bu da 10 dolarlık bir poşet. Burada da hep çocuk kıyafetleri var. 20 dolarlık bir sepet. Bakın Portable Power Station. Bu da çok kullanılan bir ürün. Hem araç şarj edebiliyorsunuz. Lastik şişirebiliyorsunuz. Telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Bunun fiyatına bakarız internetten. Benim tahminimce bir 50 dolara satarız. Bir tane iPhone kulaklığı, bunu 5 dolara satarız. Bir tane New Balance'ımız var. 10 dolar fiyatı. Topuklu ayakkabılar var. Bir New Balance daha var. Bakalım teki de burada mı? Çocuk ayakkabıları var. Bir tane çocuk Jordan var. Evet, tekleri de burada. Gördüğünüz gibi New Balance da burada. Başka marka var mı? Yok arkadaşlar. 40 dolarlık bir poşet. Bunlar yine aynı şekilde çocuk kıyafetleri. Bunun da fiyatı 20 dolar. Bilgisayar çantası 5 dolar. Terliklerimiz var. Çocuk ayakkabıları var. Singing Machine. Bir tane Bluetooth'lu speaker'ımız var. Model SML 640 diyor. Buna da bakabilirsiniz. Tepesinde ışığımız var. Bence 40 dolar fiyatı. Şu ayak ürünün fiyatı 5 dolar. Madden 21 oyun burada. Gran Turismo 2 oyun var burada. Burada da bir oyunumuz var. Lysol kokularımız var.
Şunları kullanırız. Oyunların hepsi içerisinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Harika. Harika. NBA bu içerisinde değil. Muhtemelen makinenin içerisinde. İnşallah makine de burada bir yerdedir. İki tane telefonumuz var. iPhone ve Samsung. Şurada bir tane daha iPhone'umuz var. Şu makinenin değeri 10 dolar. İki tane araba plakamız var. 15 dolar. Speaker'ın fiyatı 10 dolar. Bir tane Victoria's Secret Hand Sanitizer var. 5 dolar fiyatı. Bir tane Nikon kameramız var. Coolpix L30 markası değil. Ütümüz güzel bir ütü. 15 dolar fiyatı. Bir tane tabletimiz var. Nabi marka bir tablet. Camında hafiften kırık var. Bakın 200 dolarlık hediye kartları var. Bunlara bakacağız. Gördüğünüz gibi depomuz bu kadar arkadaşlar. Takip ederseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlere her zaman açığız. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.